Bak herkes bir bugünkü tarihi hatırlamıyor yani.
Bugünkü rotamızın ilk adımlarındayız. Ben de merak ettim ya. Tövbe etmiş, daha içmeyecekmiş.
Allah'ım sana şükürler olsun, bir kestane bulduk.
Karpuz kaldıran yolunda yürüyoruz.
Çatlatan.
Karpuz çatlatan. Bu şey yerler zaten çıkartılabiliyor. <laughs> Karpuz donduran parkurun. Hay Allah, karpuz çatlatan <laughs> yolunda yürüyoruz. Güzel bir parkur. Şimdi iyi mi?
Aha. Çok iyi. Gene gittim.
Evet, anlatabilirsin.
Anlatmak için ne düşünüyorum bilmiyorum şu an. Başladık gidiyoruz.
Bugün rotasını tarihiyle birlikte neler göreceğiz, neler yaşayacağız.
Bugünkü tarihi hatırlamıyorum ben.
<laughs> 24 24
Bugün 24 Kasım 2024. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sağlıklı, sıhhatli nice günlerimiz olsun. Bugünkü rotamız Hanlar bölgesinin en klas rotalarından bir tanesi. Karpuz Çatlatan veya diğer ismi Kestane Parkuru. 15 kilometrelik rahat bir rota. Bir saat sonra bir çeşmede kahve molamız var. Görsel zenginlik sonbahar cümbüşü. Eğer bu güneşi kaçırmazsak. Dolayısıyla birlikte beraber bugün deneyimi yapmış olacağız.
Teşekkür ederim. Bugünkü rotamızın ilk adımlarındayız. Çeşme Eybek suyu aktığı için buradan güzel bir su, kaliteli bir su otolarından gelip arkadaki kaplarını doldurup afiyetle içiyorlar.
Ben burayı merak ettim ya.
Ben de merak ettim ya.
Bayağı da derinmiş, göçmüş. Nereye gitti buradaki toprak?
Hayır, şu kaya ilginç burada, bakar mısın?
Kaya böyle bardak gibi.
Ama burası bir kuyuymuş herhalde burası.
Burası da kaya.
Bakar mısın?
Aa, alttan gidiyor.
O zaman logardır ya.
Hayır, normal şey değil ama. Yapma değil, bu kendiliğinden olan bir şey. Komple kaya. Altı da şey.
Açık mı o taraf?
Tünel gibi.
Çıkış yok.
Çıkış var mı? Çok ilginç. Altı da çukur, şöyle bir kanal çok. Ya kocaman bir insan geçer.
Ayı çıkabiliyor, <laughs> taş düşebiliyor.
Taş çıkabiliyor. Birisi ne bırakmış? Şu ne?
Tövbe etmiş, daha içmeyecekmiş. <laughs>
Aa, vallahi içki buldum.
<laughs> Neymiş o?
Gordon Pinks.
Düğmeyi bulsam. Evet, anlatabilirsin.
Anlatmak için ne düşünüyorum bilmiyorum şu an. Başladık gidiyoruz.
Evet, güzel bir parkur.
Parkurumuz bu. Kestanelerin hepsini yamyamlar toplamış zaten.
Hey ya, bir tane bulamadım. O kadar zıpladım üstünde de.
Hiçbiri. Bak arada bir tane bulamıyor yerde.
Bulamadım.
Bu arkadaş da yeni katıldı aramıza.
Bir tane bulamadım derken
Kırmızılı diye geçiyor. Bak kestane bulundu bir tane. Şükür Allah'ıma.
hatta iki tane buldum.
Allah'ım sana şükürler olsun. Bir kestane bulduk.
Şükürler olsun.
Velhasıl böyle yürüyüşümüzdeki son haberlerimiz.
İşte geldik, işte gidiyoruz.
Yaklaşık yarım saat sonra kahve molamız var.
Bazen, bazen değil, her zaman düşünüyorum bunu. Biz çocukluğumuzu çok güzel yaşadık.
Ya
Kediyle köpekle boğuşarak böyle kıran
2000'lerden sonraki kayıp nesil. 80'lerim ben. Mesela biz de güzel yaşadık. Ya gecenin bir yarısı çıkar toplarlardı bizi sokaktan ya. <laughs> Ben hiç unutmuyorum. Babam her gün bir de mezarlık vardı. Saklambaç oynardık biz.
mezarların arasında değil mi?
Oynardık. Her akşam bir aileden bir baba çıkar bağırır. Gece 12-1. Bağırır, çocuklar eve girer. Ya da evden işte malzeme alırdık, giderdik kendi kendimize piknik yapardık. Bir şey yapardık.
Bizim de evimiz, dedemler gelmişler. Şimdiki Gazi Osman Paşa eski taşlı tarla. Yani ilk ev yapanlardan birisi orada. Malkara'dan gelmişler oraya. Taşlı tarlanın kuruluşunun insanları. Her tarafımız tarlaydı bizim. Ekin, mısır, yoncalık. Bir millet pikniğe gelirdi bizim oralara.
Bizim ilçe de yeşildi yani Doğanşehir yemyeşil bir ilçe.
Doğanşehir'e gittim kız ben.
Ne zaman?
Doğanşehir'den sonra sürgü, takasta şey yedim.
Aynen. Balık.
Of!
Alabalık.
Alabalık ki Türkiye'de alabalığın en güzel pişirilen 10 yerinden birisi.
Hem alabalık.
Malatya'dan Adıyaman'a gidiyorduk. Malatya'da bir arkadaşımız tarif etti. Takas'ta dedi alabalık yiyin. Ama dedi yol kıyısındakilerden değil dedi. Oradan böyle gireceksin içeride. Hakikaten girdik. Her taraftan su akıyor böyle. Küçük küçük adacıkların üstüne masaları koymuşlar.
Evet.
Karpuz kaldıran yolunda yürüyoruz.
Karpuz çatlatan.
Karpuz çatlatan yürüyoruz. Karpuz donduran parkurun, hay Allah, karpuz <laughs> çatlatan yolunda yürüyoruz.
Çatlatan.
Güzel bir parkur. Arkadaşlar samimi samimi güzel sıcak sohbetlerle yollarına devam ediyoruz. Biraz sonra bir kahve molası verilecek. Yürüyüş güzel, hoş bir ortamda.
Hava iyi.
Hava soğuk olsa da parçalı bulutlu ve açık.
Şu an 4 derece.
Ha, 4 derece bir sıcaklık var.
Ama rüzgar olmadığı için keyifli.
Evet. Şimdi bunu montajını yapalım.
Ne olacak? Bu havada zaten kaydı gitti.
Küçük bir grubuz.
Göstermiyor ki.
Ha, dur.
İşte.
Şimdi iyi mi?
Aha. Şimdi çok iyi.
Hava soğuk. Ancak böyle beyaz bulutların arasından mavi gökyüzünü görebiliyoruz. Ay aman of. Ay, ay.
Ekip ilk defa bir arada. Evet, onlar kömürler yapıyor. Gece 1:30-2'ye kadar uyku yok, bir şey yok. Çok açık bir alan. Tam akşam.
Kamil Bey orası nasıl, esiyor mu? Tamam, oraya güneşe gidelim, tamam.
Arkadaşlar kahve molası vermişler. Hem bir ara dinlenme oluyor, hem de keyifle sohbetlerle birlikte kahveler içiliyor.
Sabah erken kalktım, namazımı eda yaptım.
Teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Çayımı demledim.
Aynen aynen. Çok güzel.
Şu tepede birisi çeksin. Hadi, hadi dalgıçlar.
Haydi, haydi, haydi. Haydi gençlik.
Biraz hızlı, azıcık ayak açın. Hadi, hadi, hadi. Allah bilmiyor, birisi çeksin. Ben anlamam.
Merak
Şimdi dağ keçileri diyeceğim, kızacaksınız bana, tamam mı? Şuraya bak. Heh.
Haydi herkes görünsün.
Garanti.
Evi nereye gitti?
Bakın gülümseyin. 1, 2, 3.
Vallahi acayip soğuk ya. Gerçi beden üşümüyor. Ah bak kar. Al sana kar.
Ayağı burada oturunca
Bak kar değil mi o kar?
Hı.
Diyorum nasıl böyle tercih aldım bir tane.
Bu çeşmeden sularınızı doldurabilirsiniz. Bayağı bir çeşme göremiyorum.
Tabii parkur konusunda veya rota konusunda şey yapmak istemem ama bir sefer bu Alexander Troya, Dalyan o tarafa gidilirse, daha önce gittik mi sizin hiç oralara?
Nereye?
Dalyan, Alexander Troya. Orada dev sütunlar. Yani hem yürüyüş hem kültür. Köyün ismini bir türlü aklımda tutuyorum. Kemal Bey miydi? Kahya mıydı? Kemal Kahya mıydı? Bir köy var. Onun o gelmeden oraya dev sütunlar var. Bir kere çok ilginç. Yani hem yürüyüşe uygun
Ha şey. Tamam anladım.
taş ocaklar, büyük taş ocaklar ama sütun yapıyorlar. 50 ton ağırlığında sütunu böyle kayanın üstünden böyle oraya kadar ya nasıl oydun da indirdin ya, kazma izleri var. Veya ne iziyse kazdıkları ne iziyse.
O üzerinde de şey var ya, bir de şey var. Kaç tane kişi var.
Alexander Troya var. Şimdi mevsimi değil ama Dalyan'da Pembe Göl var. Antik liman var.
Ben böyle
Ama şimdi mevsimi değil. Çok denizin çok dalgalı olduğu zamanlarda tuzlu suyunu o göle taşırsa yazında çok güneş aldığında oradaki yosunlar kızarıyor.
Aa, o da pembe oluyor.
Tabii. Pembe göl oluyor. Dünyada 8 tane var böyle gölden. Birisi Türkiye'de. Ama hiçbir şekilde tanıtımı yok.
Evet, ben
Kanada'da var, Azerbaycan'da var, fotoğrafları var.
var o onlar.
Resmen şey, yani böyle kan içinde gidiyorlarmış gibi.
Bizden önce o. Burada varmış mahalle. Bak bir tane
Bunlar nedir? Kardelen mi diyeceğim ama kar değil. Ama bu kadar soğukta çıkabildiyse
Yakalanmış bu soğuğa.
evet.
O da şaşırmış mevsimlere. Ay bayağı. Valla yaparlar bile. Oluyor çünkü.
Oralı oluyor mu?
Zaten burada da felaket
Yok.
Bana bak, burada böyle fotoğraf çekin de karda yürüdük diye sallayın.
Geç geç dur orada.
Ama hadi hepimiz
Tamam.
Ama
çekinelim canım.
Tamam, çekin, bas bak.
o zaman şöyle ve arkası görünmeyecek şekilde şey var.
Dur, beni çekiyor Özel hocam, bir dakika, special.
Bir dakika ya, şöyle dur, yer gösteriyoruz sana. Şöyle dur. Böyle çıplak yer çıkıp da kimi kandırıyorsun?
Birer parça yiyin.
Eyvallah, kaçtım. Öf, terlemeye başladım.
Bak.
Örtüyü de sırf renk katsın diye.
Ağacın üstü o kadar güzel olmuş ki görüyor musun? Şu yatmış ağacın üstü. Kontür var orada sanki.
Bak Hüseyin abi. Beklediğinden güzel oldu.
Ah, evet, çok güzel olmuş. Süper. Bak bu
Bırakmadı ya.
meşe palamudunun at kestanesinin çok faydası varmış eğer internettekiler doğru söylüyorlarsa.
Meşe palamudu biz küçükken yerdik ya. Vardı.
Hafize
Acı olur biraz ama yeniyor.
ama onu alıyorlar, kurutuyorlar, çekiyorlar, ballan bilmem neyle karıştırınca bir mesela şekerin güzel dengeleyicisiymiş.
Küçükken yerdik. Vallahi kış hastalıklarına karşı da çok güzel koruyor.
Yani aylar gözüm hep toprağa bakıyor kız. Karşıya bakmak istiyorum, bakamıyor. <laughs>
Gözüm niye? <laughs> Dur daha toprağa bakma, daha var var. Daha toprağa bakma. Benim çalıştığım köyde bir hamadayım var canım benim. Kaç yıl oldu ya? Neredeyse 20 yıl oldu işte tanışıyoruz. Ya her zaman beni bir arar. Kızım diyor hastalandım diyor, herhalde bu sefer gidiyorum. Hele bir dur diyorum, daha ben verip gideyim. Sen evlenmiyorsun ki diyor. İşte o yüzden gitme diye dedim evlenmiyor. Ben evlenirsem gideceğim dedim.
Güzelmiş.
Onlar çok iyi olur.
Şurası güneş, şurada yemek yesek diyeceğim ama erken herhalde daha. Ha?
12:20. Evet, burası yemek için güzel olurdu ama. Genelde bir Abdullah Bey gelsin, hem sakin burası. Rüzgar esmiyor.
Bir uzaklaşmayalım, evet.
Bir uzaklaşmayalım, burası güzel.
Bir meclisi toplayalım.
Ne oldu?
Bir genel kurul kararı olsun.
Şey mi var? Kayyum mu atanacak?
<laughs>
Öğlen kayyumu diyorlar.
Burasını biz yemek yemek için uygun gördük ama siz ne dersiniz?
Erken 12 saat.
Ben de dedim erken dedim ama.
Kaç kilometre oldu?
Erken 5.
Yarılamamız lazım.
Yani devam. Şu madenin oraya gidelim.
Tabii.
Orada su akıyor.
2 kilometre daha.
Veya bir çeşme var. Biraz daha gideceğiz.
Tamam.
Daha ancak 5 kilometre mi yürümüştük?
Vallahi çok dura kalka gidecek.
Artık yokuş aşağı. Vitesi boşa atabiliriz.
Gazdan çekin ayağınızı.
Boşa alın.
Gazdan çekin ayağınızı haydi.
<laughs> Boşa alın arabayı.
Şimdi gidiyoruz ha.
Hadi. Yanlış mı geldik yoksa?
Yok ya.
Tamam mı? Hani ıslık çalınca.
Başka yol yok ki.
Yok.
Yağmur mu?
Vallahi yağmur yağıyor.
Tıpır tıpır bir şeyler yapıyor ama.
He, akıyor.
Suya bakıyorum. Kar yağıyor, kar.
Kar mı? <laughs>
Ucu bucağı belli değildi yani grubun.
Bilmem ne yapıyor, bekliyorsun.
Abdullah Bey.
Bana sormayın yani.
Buradayım.
Heh.
Anladım. Bence Bence aşağı ineceğiz.
Sanıyorum ki aşağı ineceğiz. Ya yukarıda mı? Bak baston elimizde.
Hep aşağı.
Hep aşağı.
Bayağı aşağı ineceğiz. Bitti bitti. Yokuş mokuş bitti. Bir dereden sonra hafif bir yokuş var. Ondan sonra ana yola gidiyor.
Hafif yokuşlar ne ki?
Nerede şey? Ha, burada. Şöyle. Ne oldu?
İsveç köftesi.
Yine onlar çok fark attı.
Aa evet.
Siz ayrıca antiparantez
Şey bekleyelim de yol ayrımı var ya.
Tabii bekleyelim.
Karıştırmasınlar.
O yüzden şey diyorum ben genelde. Öyle.
Burada olmuyor ya da ne bileyim yazlıkçı oluyor mesela kışın gidiyor.
O problem değil. Onu bildiğim için onda bir sıkıntı yok.
Onda bir sıkıntı yok.
Ama yazlıkçılar da benim işime gelmiyor. Bana kışın sağlam oyuncu lazım.
<laughs>
Arabayı dolduramayınca çıkamıyoruz çünkü.
Sizi zor getirdik mesela.
Ben bu hafta yürümek istemedim.
Yo, uzun zamandır ben sizi ilk defa görüyorum.
Ama onun şeyi vardı, annesi rahatsızdı.
Anne vardı, badanası vardı.
Yazın ama yazın.
Ev tamiratın bitmiyor.
Tamiratı vardı.
Ama niye?
O geçen sene.
Aylarla fıldır fıldır gezdi.
Ama yürüyüşler başlamış.
Bitmişti.
Daha yeni.
İşler bitmiş.
Siz de Siz de GAP turuna gittiniz. Siz de GAP'a gittiniz.
Aa, takip ediyor.
Takip ediyorum sizi.
<laughs>
Bak mesela bu arkadaşın da böyle bir anısı var.
Ha?
Bu kadar yürüyen bir adam. O da çok fotoğraf çekiyordu. En nihayet fırçayı yedi Zeki'de.
Ben de çekiyorum. Yok fırça değil de. Ya bu arayı aç.
Bozuştular bozuştular. Dedi ki ben dedi fotoğraf çekiyorum.
Ha?
O dedi başkası çekiyor. Sen çekme dedi. Tamam mı?
Kimisi mantar toplamaya takılır, kimisi çiçek
Yolu kaybetti bana. Yolu. 45 dakika Hüseyin Bey'i bekledik mi?
Ya ben kaç defa bırakıyorlar onlar böyle geriye hiç.
toplamaya takılır, bitkiler. Bunlar da fotoğrafa takılır.
Bunun ne ağacı acaba? Kayın mı?
Bu çınar. Bak bu oradan.
Ha.
Bu çınar.
Ya çınar bu ha?
Çınar.
İnanılmaz.
Nasıl?
Ağacın devliği görkemi inanılmaz, akıl almıyor. Devrilmiş.
Bunu kesmişler ama.
Kesmişler mi bunu?
Tabii.
Ha, şuradan kesmişler.
Tabii kesmişler. O kereste ağacı. O izinli kesim. Daha fazla yaşlanırsa kerestesinden istifade edilemez. Var var. Şimdi yol ayrımı olmadığı için rahatlıkla bu şekilde yürüyebiliriz. Yol ayrımı olduğu zaman zaten orada beklerler. Tabii işin doğrusu göz temasını kesmemek ama.
11.900 adım olmuş. 8 kilometre gösteriyor.
İyisin değil mi?
8 gösteriyor benim.
İyiler iyi, Allah kötüleri ıslah etsin.
Ya değişiyor.
Amin. Amin.
Benim telefonlarım.
Evden yürüdüğün şeye de bağlı.
Adımına göre. Oradan da bir 300-400 adımım var.
Şurada bir yemek molası verelim.
Öyle mi?
Evet. Maden dibimiz 8 mi?
8 kilometre gözüküyor ben.
Bakayım istatistikler
Yani 7-8'e.
Çukura inersek rüzgar olmaz.
7.87. Tamam öyle yapacağız zaten.
Güneş zaten bulutun arkasında.
Bulut geldi. Belki gider biraz sonra.
Bugünkü yürüyüşümüzü Kaz Dağları'nın batı ucunda Balıkesir Hanlar bölgesindeki Karpuz Çatlatan'da yaptık. Sonbaharın bütün renklerini, bütün güzelliklerini gözlerimiz önüne seren ve bizden esirgemeyen doğanın içinde yapmış olduğum çekim sonunda acemiliğimden veda konuşmasını yapamadım. Sonradan eklemek suretiyle günü bitirdim. Videodan memnun kaldıysanız beğenmeniz ve abone olmanız bizim için çok değerli. Unutmadan yol devam ediyor.